Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Mustafa Yağcı Hoca'nın A Y T e, Soru Bankası kitabından e, güzel bir soru sizler için yorumlamaya çalışacağız. Aslında çok sıkıntılı bir soru değil ama buradan başka bir soruya geçiş yapacağım için öncelikle ben bunu bir anlatmak istedim. sıfır derece ile kırk beş derece arasında bir x değeri verilmiş. Tanjant iki x'in üç bölü dört olduğu söylenmiş. Buna göre tanjant x kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi x'imiz sıfır ile kırk beş derece arasındaysa iki x'imizin de sıfır ile doksan derece arası geleceğini söyleyebiliriz. Yani açımızın bir dar açı olduğunu söyleyebiliriz. iki x'imiz de bir dar açıdır. Buradaki x'imiz de dar açı gelecektir arkadaşlar. Normalde biz tanjant iki x'in açılımını biliyoruz. Neydi arkadaşlar bu? iki tane tanjant x bölü bir eksi tan kare x. Burada tanjant iki x'in yerine üç bölü dört yazıp içler dışlar çarpımı yaparak ikinci dereceden denklem çözümünden tanjant x'i yakalayabiliriz. Ama dar açılar üzerinden yorum yaptığımızda e, üçgen çizerek de sonuca gidebileceğimizi biliyoruz. Burada üçgenimizi bir çizelim. Yarım açıyı kullanacağımız bir üçgen çiziyoruz. Bakın şöyle bir dik üçgen oluşturuyoruz. Burası doksan derece. Şu iki parçayı, şu iki uzunluğu birbirine eşit olarak alıyoruz. Şurada A diyelim, B diyelim, C diyelim. Burada D noktası gelmiş olsun. Ben buraya da X diyeceğim. Buraya da X diyeceğim. X'imiz bir dar açı. X artı X'ten iki X'imiz de bir dar açı olarak dik üçgenin içine çizilmiş olacak. Tanjant iki x'in üç bölü dört olduğunu biliyoruz. Yani ben buraya üç yazarsam burası dört gelmeli. Pisagor yaptığımda üç dört beş üçgeninden D B uzunluğu beş gelecektir. D B ile A B eşit olduğu için burası da beş gelmiş olur. A D C üçgenine bakarsak tanjant x'i doğrudan söyleyebiliyoruz. X'in karşısı üç, komşusu beş artı dörtten dokuz gelmiş. Bu durumda tanjant x değerimizin üç bölü dokuzdan kaç geldiğini söyleyebiliriz. bir bölü üç geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu bize hız katacak bir yöntemdir diye düşünüyorum dar açılar elimizde olduğunda. Aslında bir de şunu gösterelim arkadaşlar. Tanjant iki x'imiz üç bölü dört değil de dört bölü üç olsaydı ne olurdu? Onu da şurada göstermeye çalışalım. Yine üçgenimizi aynı mantıkla çizelim arkadaşlar. Yine dar açılarımız olsun elimizdeki açılar. doksan derecemizi aldık. Şuradan birleştirdik. Buraya alfa demiş olalım. Buraya alfa demiş olalım. Burası kaç alfa gelsin? iki alfa. Tanjant iki alfa bu sefer üç bölü dört değil dört bölü üç olsun. dört. üç yine bakın burası üç dört beş üçgeninden beş gelir. İkizkenarlıktan burada beştir. Büyük üçgene baktığımızda tanjant alfamızın dört bölü sekiz yani bir bölü iki geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar aslında bu bir bölü iki ve bir bölü üçten geçen gün bahsetmiştik. Tanjantı bir bölü üç ve tanjantı bir bölü iki olan iki açının toplamı kırk beş dereceye bizi götürecektir. Açılarımız dar açı olduğunda bunu söylemiştik. Ee, şunu da söyleyelim burada arkadaşlar. Hani biz üç bölü dördün e, tanjant hangi açının tanjantı üç bölü dörttür dediğimizde aklımıza aslında otuz yedi derecenin, hangi açının tanjantı dört bölü üçtür dediğimizde de elli yedi derecenin geleceğini biliyoruz. Yani tam otuz yedi ya da tam pardon elli üç, tam otuz yedi ya da tam elli üç gelmeyecek ama otuz yediye çok yakın ve elli üçe çok yakın açılar olduklarını biliyoruz. Bakın burada aslında şuradaki iki x'imizi otuz yedi derece gibi düşünebiliriz. Bu durumda x'imiz otuz yedi bölü iki gelir. Yani ne gelmiş olacaktır arkadaşlar? on sekiz buçuk derece gelmiş olacaktır. Buraya baktığımızda da iki alfamız burada elli üç derece gelir. O zaman alfamız da elli üç bölü ikiden kaç gelmiş olur arkadaşlar? yirmi altı buçuk derece gelmiş olur. Bakın yirmi altı buçuk derecenin tanjantı bir bölü iki. on sekiz buçuk derecenin tanjantı da bir bölü üç gelmiş. on sekiz buçuk ile yirmi altı buçuk toplayınca kırk beş dereceye ulaştığımızı, yani tanjantı bir bölü üç olan ve tanjantı bir bölü iki olan iki dar açının toplamının aslında bize on sekiz buçuk artı yirmi altı buçuktan kırk beş dereceyi vereceğini görüyoruz. Aklımızda bulunsun. Bu bize hız katabilir. Buradaki üç bölü dörtten kaça geçmiş olduk bakın arkadaşlar. bir bölü üçlük tanjanta, dört bölü üçlükten üçten de bir bölü ikilik tanjanta geçmiş olduk. Bize hız katabilir. Aklımızda bulunsun diye anlatmak istedim. Şimdi bunu kullanacağımız güzel bir soruyu daha yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine Mustafa Hoca'nın kitabından bu soruda o mantığı kullanabileceğimiz bir soru diye düşünüyorum. E, tabii ki ezber yapacağımız değil ama hani soru çözdükçe alıştığımız durumlar gibi düşünebiliriz. Geçen verdiğimiz bilgiyi yine hatırlatalım. İşte tanjant bir bölü iki olan bir dar açıyla tanjantı bir bölü üç olan bir dar açının toplamı bize kırk beş dereceye götürüyordu. Az önce de onu anlattık aslında. Demek ki biri on sekiz buçuk dereceden, biri yirmi altı buçuk dereceden geliyormuş dedik. Biri otuz yedinin yarısı, biri elli üçün yarısından geliyormuş dedik. Burada da onu kullanacağımız bir soru sorulmuş. Bakın demiş ki sinüs otuz yedi derece yaklaşık olarak üç bölü beştir. Aşağıdaki sayılardan hangisi bir bölü ikiye daha yakındır demiş. Az önce aslında yapmıştık. Tanjant otuz yedi derece üzerinden gidince otuz yedi derecenin yarısı olan on sekiz buçuk derecenin tanjantını bir bölü üç, elli üç derecenin tanjantı üzerinden gittiğimizde de yarım açı üçgeni, dik üçgenini çizip elli üç derecenin yarısı olan yirmi altı buçuk derecenin tanjantını da bir bölü iki bulmuştuk. Bence burada onu görmemiz istenmiş. Yani bunu bilirsek, farkında olursak daha rahat çözebiliriz bu soruyu. Ee, yine biz üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Ne geleceğini artık az önceki sorudan anladık ama yorumumuzu yine üçgen üzerinden yapalım. Şimdi sinüs otuz yedi derece üç bölü beş ise biz kosinüs elli üç derecenin de üç bölü beş geleceğini söyleyebiliriz. Yine yarım açı üçgeni diyelim bunu. Onu çizmiş olalım. Şu ikisi birbirine eşit gelsin. Burası doksan derece. Buraya A köşesi, buraya B köşesi, buraya C, buraya da D köşesi demiş olalım.
elli üçten faydalanmaya çalışalım. elli üç derece dedik. Buraya kaç derece gelsin? otuz yedi derece gelsin. Kosinüs elli üç derece üç bölü beş. Buraya üç yazdık. Burası beş geldi. Karşısı dört oldu. İkizkenarlıktan burası da beş geldi. Şu iki açı birbirine eşit, toplamları elli üçü verdiği için elli üç bölü ikiden buranın yirmi altı buçuk derece geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Üçgenin tamamına B D A üçgenine baktığımızda yirmi altı buçuğun karşısı dört, komşusu beş artı üçten sekiz geldi. Buradan da tanjant yirmi altı buçuk derecenin dört bölü sekizden bir bölü iki geleceğini belirlemiş olduk. Demek ki bizim açımız yirmi altı buçuk derece civarı. Bunun da en yakın olduğu değerin aslında burada yirmi altı derece, tanjant yirmi altı derece ile yakalandığını görüyoruz. Burada yirmi altı buçuğa en yakın değer yirmi altı derece olarak gelmiş olacaktır. Doğru cevabımızın da E şıkkı gelmesi gerekir. Aklımızda kalırsa belki de bize hız katacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar aslında yine benzer mantıkta bir soru. Bunu da yorumlamaya çalışalım. Ee, burada doğrudan tanjant on altı derecenin değeri sorulmuş. Bize elli üç derecenin sinüsü verilerek sorulmuş. Aslında biz az önce çözdüğümüz sorularda on sekiz buçuk derece ve yirmi altı buçuk derece üzerinden yorumlar yapmıştık. Burada on altı derece deniyor. Ee, onlardan da faydalanmaya çalışabiliriz ama burada sanırım şunu görmemiz istenmiş. Ee, elli üç derece, burada on altı derecemiz var arkadaşlar. Burada elli üçü ve on altıyı görünce elli üç derecenin iki katı benim aklıma geldi. Yani sinüs elli üç derece dediğimizde elli üç derecenin iki katı yüz altı derece yapacaktır. Biz yüz altıyı doksan derece artı on altı derece olarak yazıp ilerleyebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da şuradan da gidebiliriz. elli üç derece deyince yine aklıma kırk beşin trigonometrik oranlarını bildiğimiz için elli üç dereceyi belki elli üç derece eşittir kırk beş derece artı sekiz derece gibi yazabiliriz. kırk beşi karşıya attığımızda sekizin trigonometrik oranlarını bularak oradan on altıya da geçebiliriz diye düşündüm arkadaşlar. E, ikisi, bunları da buradan çözmeye çalışalım. E, mesela ne yapalım? Şimdi bizden tanjant on altı derece isteniyor. Şöyle yapabilir miyiz? Mesela biz e, hani dedim ya yüz altı üzerinden ilerlemeye çalışalım. Biz kotanjant yüz altı dereceye bir bakalım arkadaşlar. Kotanjant yüz altı dememin sebebi şu. Biz bunu kotanjant doksan derece artı on altı derece olarak yazabiliriz. doksan derece olduğu için isim değiştirecektir. Tanjanta dönecektir. İkinci bölgede önüne eksi gelir. Burası eksi tanjant on altı dereceye eşittir. Dolayısıyla kotanjant yüz altı dereceyi bulmakla eksi tanjant on altı dereceyi bulmak aynı şeydir diyebiliriz arkadaşlar. Biz artı tanjant on altı dereceyi arıyoruz. Her tarafı eksiyle çarparsak tanjant on altı derecenin eksi kotanjant yüz altı derece olduğunu söyleyebiliriz. Eksi kotanjant yüz altı dereceyi de eksi bir bölü tanjant yüz altı derece olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi tanjant yüz altı dereceyi de dediğim gibi yarım açı kullanarak yazmaya çalışalım. Eksi bir bölü Tanjant yüz altıyı iki çarpı elli üç derece olarak yazacağım arkadaşlar. Şuradaki e, tanjant iki çarpı elli üç dereceyi sanki şey gibi düşünün. Tanjant kaç alfa gibi düşünün? iki alfa gibi düşünün. Tanjant iki alfayı nasıl hesaplıyorduk? iki tane tanjant alfa bölü bir eksi tan kare alfadan hesaplamış oluyorduk. Burada alfanın yerine elli üç derece gelecek. E biz tanjant elli üç dereceyi biliyoruz. Çünkü sinüs elli üç derece dört bölü beş ise bunu bir üçgenin içinde resmettiğimizde buraya elli üç derece dersek karşısı dört, hipotenüs beş, burası üç gelecektir. Yani biz buradan aslında tanjant elli üç dereceyi karşı bölü komşudan dört bölü üç olarak alabiliriz. Gelin burada tanjant alfa gördüğümüz yerde alfa elli üç derece olduğu için dört bölü üçü kullanalım. Şurası bize neyi verecektir? Şu solda devam edeyim. iki çarpı dört bölü üç bölü bir eksi dört bölü üçün karesi, yani on altı bölü dokuz gelir. Eşittir dediğimde burası bize sekiz bölü üçü verir. Burası da dokuz kere bir dokuz, on altı çıkarsa eksi yedi bölü dokuzu vermiş olur. Düzenlersek burası sekiz bölü üç çarpı eksi dokuz bölü yedi gelir. dokuzda üçü sadeleştirdiğimizde üç kalır. Bu da bize eksi yirmi dört bölü yediyi vermiş olur. Yani şuradaki tanjant yüz altı derecenin yerine neyi yazabiliriz? Eksi yirmi dört bölü yediyi yazabiliriz. O zaman buradaki ifademiz eksi bir bölü eksi yirmi dört bölü yedi, yani yedi bölü yirmi dört olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın da A şıkkı yedi bölü yirmi dört gelmesi gerekir. Arkadaşlar güzel bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkta açıklayıcı olmuştur. Aklımıza iyice yatsın diye böyle tek tek yazmaya çalışıyorum. Tabii ki aklımıza doğrudan yattığında daha hızlı bir şekilde bir dakikada da bu soruyu çözebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar umarım yaptığımız çözümde açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar yine Mustafa Hoca'nın kitabındaki soruya dair bir iki tane yorum daha yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlarımızın bazen aklına takılıyor, bu uzun yol daha kısası yok mu diye söylüyorlar. Ee, ya da ben şuradan yaptım, buradan daha hızlı geliyor diyorlar. Evet, biz orada bir anlatım yaptığımız için biraz uzun sürüyor. Önemli olan bir çözümü aklımıza yatırdıktan sonra bunu hızlı bir şekilde yapabilmek. Ee, ben bir iki yol daha göstereceğim. Buralardan da siz ilerleyebilirsiniz. Aslında arkadaşlar e, biz elli üç derecenin sinüsünü biliyorsak e, doksan eksi elli üç bize otuz yedi dereceye vereceği için otuz yedi derecenin de trigonometrik oranlarını bilebiliriz. Bunu bir üçgen içinde resmettiğimizde arkadaşlar, yani şöyle aldığımızda diyelim ki burası elli üç derece olsun, burası otuz yedi derece olsun, doksan derece. Sinüs elli üç derece dört bölü beş ise buraya dört yazdık, buraya beş yazdık, buraya üç yazdık. otuz yedi derecenin de elli üç derecenin de tanjantını, kotanjantını, sinüsünü, kosinüsünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Dikkat ediyorsanız elli üç derece eksi otuz yedi derece bize on altı dereceyi veriyor. Yani biz burada tanjant on altı derece istendiğinde tanjant on altı derecemizi aslında tanjant elli üç derece eksi otuz yedi derece olarak yazıp bunu da tanjant elli üç derece eksi tanjant otuz yedi derece bölü bir artı tanjant elli üç derece çarpı tanjant otuz yedi derece üzerinden çözebilirdik. Hepsini zaten buradan bulabiliyoruz. Arkadaşlar bu da bir yöntem. Ya da hani üçgen üzerinden yaptık ya ilk anlatımlarımızda. Burada da şöyle bir şey kullanabiliriz. Hani buna yine biz yarım açı üçgeni demiş olalım. Burası doksan derece gelsin. Şurayı birleştirelim. Burada şu ikisi birbirine eşit olsun ve burası otuz yedi derece gelmiş olsun. Bura otuz yedi ise burada kaç gelecektir? otuz yedi derece. Buranın tamamı elli üçtür. Zaten elli üç eksi otuz yedinin on altı geldiğini söylemiştik. Bakın burası da on altı derece yapar. Buraya da otuz yedi artı otuz yediden yetmiş dört derece gelir. Biz elli üç artı elli üç yüz altı üzerinden gittik. yüz altı eksi doksan bize on altıyı verdi. Burada da otuz yedi otuz yedi yetmiş dört, doksan eksi yetmiş dört de yine bizi on altıya götürmüş oldu. Sinüs elli üç derecenin dört bölü beş olduğunu biliyoruz. Bu durumda kosinüs otuz yedi derecede <clears throat> dört bölü beş gelir. Şuranın tamamı dört ise buranın tamamının beş geleceğini söyleyebiliriz. O zaman karşı tarafta üç gelecektir. Örneğin buraya x desek burası dört eksi x olur. Burada dört eksi x gelir. Bakın şuradaki üçgende Pisagor yaparak x'imizi çekersek yine on altı derecenin tanjantını da yakalayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu da aklımızda yine bir yöntem olarak kalabilir. Bunları da söylemek istedim. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıklar açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.